Namussuz herifler! Alçaklar! Geberin lan! Geberin! Geberin! Geberin lan! Geberin!
Ulan bittik burada. Dağılalım en iyisi.
Burada böyle beklersek hiç şansımız yok.
Akif abi, uzadı bu iş. Ben dalıyorum artık.
Dal Recep'im dal. Biz de geliyoruz dal.
Yürü be aslan parçası! Kim tutar seni be kardeşim?
Lan şerefsizler!
Eğit be! Baltama bak benim be!
Lan! Lan! Alın lan! Lan!
Ateş etmeyin!
Yat yere yat!
Kaldır ellerini!
Kıpırdama!
Yat yere!
Kıpırdama! Kaldır ellerini havaya!
Ben onlardan değilim. Rehin aldılar beni de.
Tamam. Tamam, sakin ol. Etrafa bakın, kimse var mı? Etrafa bakın.
Temiz.
Burası da temiz abi. Kimseler kalmamış burada.
İyi ki geldiniz. İyi ki kurtardınız beni.
Akif dikkatli ol.
Başıma silah dayadılar. O kadar korktum ki anlatamam.
Akif, ne yaptınız?
Burası tamam abi. Siz iyi misiniz ha?
İyiyiz çok şükür. Kimsede bir şey yok. Hepsi öldü mü adamların?
Evet. Sadece kaçırdıkları görevli sağ kaldı.
Neyse ki tam zamanında geldiniz. Gelmeseydiniz beni de öldüreceklerdi.
Kaçırılan görevli falan yok Akif. O adam işbirlikçi. Onlarla birlikteydi.
Akif!
Akif abi!
Aa! Akif abi!
Akif!
Akif abi!
Akif abi!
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 Akif abi!
Akif iyi misin?
Akif abi!
Akif!
Akif abi bizi duyuyor musun?
Akif! Akif! Akif ne oldu, iyi misin?
Salih abi.
Akif bir şey söyle.
Akif abi vuruldu.
Abi!
Akif!
Akif abi!
Akif abi!
Akif bir şey söyle.
Akif abi! Akif abi!
Akif!
Akif abi!
Akif abi!
Akif konuş benimle. Akif! Konuş benimle, bir şey söyle. Bir ambulans çağırsın.
Akif! Uyan! Akif bir şey söyle! Kalk! Akif! Akif kalk! Kalk bir şey söyle! Akif! Hayır, hayır ölemezsin! Hayır! Akif! Kalk! Kalk! Akif!
Artık çekme.